bin dokuz yüz sekiz yılında Sibirya'nın Tunguska bölgesinde sabaha karşı gökyüzünde bir anda dev bir ateş topu belirdi. Ardından gelen muazzam bir patlama kilometrelerce alandaki ağaçları kökünden söktü. Gökyüzünde dalga dalga ışıklar saçtı ve binlerce kilometre uzaktaki camları bile titretti. Bilim insanları bu olayın ardında ne olduğunu yıllarca araştırdı. Bazıları dev bir meteoritin atmosferde infilak ettiğini, bazıları ise gizemli bir U F O'nun patladığını ileri sürdü. Patlama bölgesinde herhangi bir krater bulunamaması teorileri daha da ilginç hale getirdi. Araştırmalar patlamanın yaklaşık on beş megatonluk bir enerji açığa çıkardığını gösterdi. Bu, Hiroşima'ya atılan atom bombasından bile büyük bir güçtü. Bugün bile Tunguska olayı, gezegenimizin karşılaştığı en büyük kozmik bilmecelerden biri olarak gizemini koruyor. Meteorit mi, U F O mu? Belki de cevap Sibirya'nın derinliklerinde hala saklı. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.